Hani Z kuşağı şöyle, Z kuşağı böyle diyorlar. Bizim de boğuşmak zorunda olduğumuz şartlar var.
Bilge kibarca devrim yapalım <laughs> dedi aslında da. Biz sadece bu geçiş dönemindeki harcanan nesil olduk diyebiliriz.
Bireyselleşiyoruz ve apolitikleşiyoruz.
Bunun için mi ben bu emeği verdim diyorsun?
Ben beynimi tekrar eğitmek zorunda kaldım.
Çok fazla maddi kaygılar da güdüyoruz ve yeni bir örneğin hobiye başlamak, yeni bir girişim kurmak çok düşünmemiz gereken şeyler.
Bazen diyorum ya elli yıl önce doğsaymışım keşke. Hayat bir mücadele, çaba. Mutluluk burada arada bir gelen hani o ufak şeker gibi ödül.
Biliyorsunuz ki benim başarım bana bu neticeyi getirmeyecek.
on beş saniye içinde onu geçebilirim. Başka bir şey çıkabilir karşıma. Çünkü onu izlemek zorunda değilim.
Memnun musun kapasitesinden? Seni temsil edebildiğine inanıyor musun?
Kızım aman bir şeye karışma. Aman siyasi bir yere girme.
Türkiye'deki test sisteminin düşünce yapımızı bozduğuna inanan bir insanım.
Hiç inanmıyorum.
O kadar çok bölüm açılmaya başlandı ki artık. O kadar çok üniversite, bölüm. Artık var olan okulların değeri ve eğitim kalitesi düşmeye başladı.
Ben bunu değiştirebilmeyi çok isterdim.